Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her zamanki gibi yeni bir seriye başlıyoruz hemen. Bir sürü seriye başladım. Hangisini çekeceğime <laughs> haberim yok. Gördüğünüz gibi Skyblock'tayız ama tek blok Skyblock ve altımdaki olan şey ne hiç bilmiyorum. Şimdi iç oynamaya geçelim. Şimdi herhalde ekip mi diyeceğiz? Yok. Diyor ki kır diyor galiba. Aha. Oldu. Hi Steve diyor alttan. Böyle şimdi kıracağız. Sandık geldi. Oo, büyük kitapları geldi. Books. He, büyük kitabı değilmiş bu. Şey, buglar falan var diyor. Onları diyor. Şimdi arkadaşlar biz kendimize yer oluşturmaya başlayalım. Şunu da kıralım. Kırdık. Şimdi eğildim. Arkadaşlar yeni çok güzel bir seriye başlıyoruz bence ve ben şu hassasiyeti azaltacağım. Touch. Sensitivity 29 yaptım. Heh, böyle daha iyi. Şöyle arkadaşlar kendimize bir alan yapalım. Tamamdır şimdi. Yine toprakları kıralım. Bir blokus, ben onları bilmiyorum. Şeyler CD'ler midir artık? Boyutlar gibi bir şey herhalde. Bir forest, iki cave. Ha, anladım. <laughs> Ne olacak biliyor musunuz? Bu arada YouTube kanalına onun abone olabilirsiniz. Böyle şeyler için, daha güzel mapler için. Map'imde eğlen diyor şimdi bize. Arkadaşlar şimdi birinci forest yani orman. Ormanda ne çıkar? Toprak çıkar, ağaç çıkar, odun çıkar. Şu anda da arkadaşlar biz şey topluyoruz, şey kırıyoruz. Şu anda birinci boyuttayız. Karpuz çıktı. Güzel, bayağı güzel. Bunları ben yemeyeceğim tabii ki de. Odun, odun çıktı. Bize seed lazım yani ağaç seed'i.
Arkadaşlar bu arada ben toprağı çok kullanmayacağım çünkü forest boyutundan çıktıktan sonra arkadaşlar, yani forest boyutundan çıktıktan sonra toprak bulmak bizim için çok zor olacak. Hemen kendimize, aha sandık geldi. Bir sürü kemik tozu çok güzel. Ve sweet berries. Bunlarla sınırsız yemek karşılayabiliriz. Yemeğimizi karşılayabiliriz. Onu da şuraya koyalım. Ay yok. Çantamda herhalde. Aynen. Bunu böyle. Bebeğde bir sıkıntı var. Bunu basıyoruz. Bunun üstüne çıkarsak saldırıyor bize büyüyünce. Onu alıyoruz. Sonra o tekrardan orada oluyor. Bizi tekrardan koymamıza gerek yok. Ve bize bir tane daha Sweet Berries'den veriyor. Şimdi aynı yere şuraya da yapalım. Bu arada çok gece, o yüzden maalesef ilk başlarda, sadece ilk başlarda bir time set çekeceğim. Çünkü size böyle karanlık görünmesini hiç istemiyorum. Yoksa beni zorlaştırıyor değil yani. Hemen onu yapıp geleyim. Yaptım arkadaşlar. Yani ben sadece sizin böyle daha izlerken daha güzel şey yapmanız için yapıyorum. Yoksa bu bir hile gibi bir şey de yani. Çok da hile gibi bir şey değil. Çünkü benim görüşümü engellemiyor ama sizi görüşünüzü engelliyor olabilir, rahatsız olabiliyor olabilirsiniz. O yüzden ben öyle yaptım. İkinci sandığımızı da alalım. Clay geldi. Toprak. Seed çıktı mı? Çıkmadı. Seed'den çıkarırsak çok güzel olacak. Öyle bize yaprak verecek. Seed'i çıkarttığımız an hoppala cuppala hoppala cuppala çıkar. Sonra şey yapacağız işte. Tam bu odunu da aldık. Şimdi eğilmeden kalkalım. Bu arada ben şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Neden yapacağım bilmiyorum. Split control açacağım. Bakın böyle işaret oluyor. Nereye basarsam basayım oraya doğru odaklanıyor. Bu ne? Bone block, yani kemik bloğu. Onu boş verelim biz şimdi. Şuradan stick yapalım. Balta yapalım. Kürek yapalım çünkü şu anda maden yerinde değiliz.
Ben de büyülü kitap zannetmiştim. Şöyle. İlk başta dokunacağız. Alttaki bilmem ne bir şeyini kıracağız. Aha, kaplumbağa mı bu? Yo. <laughs> Kaplumbağa mı dedim ben az önce? Kabak kabak. <laughs> Kabak zannettim arkadaşlar. Ben bayağı bir kasacağım. Ve arkadaşlar ilk bon bloğumuzu ve ilk birch, yani açık renkte olan şey var ya, onu çıkarttık. Tamam, şimdi kendimize bir tane kazma yapmış. Şimdi zamanı geldi. Kazma yapalım kendimize. Kazmalarımızı yaptık. Şuraya da sandık koyalım. Bir tanesi yeter çünkü çok fazla yer kaplamasın. Ya da üstüne koyarsak aynen. Bu açılıyor değil mi? Açılıyor, süper. Değerli eşyalarımızı koyalım. Ölürsek çünkü bunlar giderse biz toprak mesela. Çünkü Skyblock'ta toprak, bone meal, yani kemik tozu, clay çok değildir ama gene de o da kalsın. Bu arada başlangıçta bize 5 tane ekmek veriyorlar. Bu bayağı iyi olmuş. Yoksa gerçekten çok şey olurdu. Açlıktan hep ölürdük. Tam kazmamızla bone bloğumuzu kırıyoruz. Bayağı bir toprak geldi. Güzel ve yeni odun türümüz. Yeni odun türümüz geldi. Ay, yanlışlıkla bastım. Heh, tamam, normal toprak geldi. Aa, saman bulduk. Saman bulduk, hemen kıralım. Ben azıcık kasıp geleyim o zaman. Arkadaşlar tavuğumuz geldi. Tavuk geldi, tavuk tavuk tavuk. Tavuğumuz geldi. İlk tavuğumuz geldi arkadaşlar. Gel gel gel. Düşeceksin, düşeceksin, oradan düşeceksin. Ben düşmeyeyim he. Şöyle seni şu önüme alayım ki ne yapıyorsun, ne ediyorsun göreyim bir şeyler, bir şeyler, bir şey. Tamam, orada bekle. Tavuğumuz oldu arkadaşlar ve yeni odun türü gene geldi. Arkadaşlar <laughs> canlanıyorum.
Ladin geldi değil mi az önce? Spruce. Bu neden Türkçe değil lan? Türkçe yapıp geliyorum. Ve bulamadım. Ta en iyisi kazmaya devam edelim. Korktum domuza vuracağım hem de diye. Domuzumuz geldi. Domuz. Domuzcuk. Bir sürü odun yapalım. Sonra bunlardan bir tane balta, çubuk, bir tane kürek, bir tane de kazma yapalım. Sonra geri kalan odunlarla şöyle alan yapalım. Hızlı yol yapmayı deneyeyim mi? <laughs> Şöyle. Domuz yerini buldu bile. <laughs> Beğendin mi yerini domuz coyuk? En iyisi ben kazmaya devam edeyim. Hayır. Hayır hayır, düşme düşme düşme. Düşme. Domuz çok hareketli çıktı tavuktan. Tavuğu bir yere koyduk. Orada kaldı. Hareketsiz. Heh. Yes, şunlara bak. Çok tatlılar. Lay lay lay. Lay lay loy. Bize bu odunlar değil fidanları lazım. Aha, saman bulduk gene. Bu samanları şey yapıp ekmek yapıp yiyebiliriz ya da samanları süs ya da atları çiftleştirilıyor diye biliyorum. Öyle yaparız belki de. Aha, çimlendi. Bir tane yer çimlendi oradan. Bütün her yer çimlenecek. Mis gibi olacak. Mis gibi olacak. Ha, orası çimlendi, iyi oldu. Aha, burada çimlendi. Bu arada şu topraklarımızı falan, önemli eşyalarımızı geri koyalım. Koydum. Dur şunları şununla birleştirsem aynı. Sonra odunlarımızı koyalım. Odunlar da şu anlık lazım. Fidan bulduktan sonra çok var diyebileceğimiz kadar olacak yani. Çok fazla, azıcık azaltayım bile diyebiliriz sonradan. Bone blok yani kemik bloğu. Bunu kemik tozuna çevirebiliriz. Arkadan reklam sesi geliyor ya, ben kapatayım şunu. Kapıyı kapattım, öyle geldim. Yani bir kulaklık parası, kulaklık ile şey parası aldım mı bunun sıkıntıları hiç yaşamayacağız ya. Bu sıkıntıları hiç yaşamayacağız.
Çileklerimizi de koyalım. Şu kitapları da koyalım. Belki düşürürüz, sonra okuma imkanı bulamayız ve gene gece oldu. O zaman en iyisi hile olmasın diye ben gece sabaha kadar kasılayım, öyle geleyim. Yoksa hile oluyor. <laughs> Bu domuz da buraya inat etti geleceğim diye. Ha? Git oralara. <gasps> Tavuk nerede? Hayır, tavuğumuz düştü. Tavuk düştü. Hayır, hayır. Olamaz. Ah, İnşallah daha çok gelir. Hadi ben kazmaya devam edeyim. İnek geldi, inek geldi. Kırdım kırdım, inek geldi. İşte bu. İnek. Nasılsın inek? Hem de mantar ineği. Bu daha da iyi. Bunun hiç düşmemesi lazım. Ver bütün odunlarımı. Odun, odun, odun. Bundan yemeklerimizi sınırsız karşılayabiliriz. Ben şuna bir yer yapıp geleyim hemen arkadaşlar. Şerefsiz domuz. Mantar ineğini ittirdi, düşürdü. Şerefsiz domuz. Sen de git. Ya koyunumuzu düşürdü. Ben ondan yemek alacaktım ya. Nasıl bir şanssızız biz ya. İnşallah bir daha gelir bakalım ya. Ona ne güzel yer yapıyordum şuraya ya. Oh, burnum kaşındı. Burnum kaşındı. Odunum yok ki. O zaman ben sabaha kadar kasılacağız. Yapacak bir şey yok. Aha, yeni odun türümüz. Hayır, yanlışlıkla soydum. Jungle orman ağacı. <laughs> Ya ben çok hata yapıyorum ya. Bunu dönüştürebiliyor muyuz geri? No. Olsun bakalım, hadi bakalım. İnek geldi, inek geldi, inek geldi. Gir şuraya, gir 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 gir. İnek geldi yine hepinizi parçalamaya. Yeah! <laughs> Yeah! Buradan çıkamaz da.
Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Diğer hayvanlar düşsün diye de yapacağım. Diğer hayvanlar da düşebilir buraya. Sonra hoppala. Hoppala cumpala. <laughs> Yine sakın gelme. Aferin be. <laughs> Bunun yanında istiyorsun falan geliyormuş. Şimdi ne alakaysa. Ve küreğim kırıldı. Yani kürekleri alayım. Yani kürekleri aldım. Gene saman. Güzel. Aslında canavar çıkabilir mi? Bence canavar da çıkar her şey çıkıyorsa. O yüzden ben uzakta duracağım. Ya gene çıkmadı fidan. Gene fidan çıkmadı ya. <laughs> Gene yaprak gelmişti, ne güzel. Gene çıkmadı fidan. Gir. Gir oraya. Gir. Çabuk çabuk çabuk. Gel. Yas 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 Grey. Yas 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 Grey. Şuraya çık. Yas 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 yas. Das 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 das. İlla oraya çıkacaksın. Aferin be sana. Aferin. Diğer tavuk gibi aşağı atla. Aslında onu da domuz. Bence onu da domuz ittirdi. O şerefsiz domuz. Ama o alttan düşer. Ne yapacağız? Orayı kapatacağız. Azıcık çekilsene tavuk. <laughs> Azıcık çekilsene. Çekilsene. O inşallah inek ittirmezse. Aa, inek ittirse bile düşmez. Çünkü inek en fazla şuraya kadar ittirebilir. Sonra bu şu uçta durur yani, bir şey olmaz. Şunu da koyalım. Artık toprağımız bol ama çünkü şu anda forest bölümündeyiz. Ben ona inanıyorum. Yani forest bölümünde olmasaydık bence şu anda hiç kasılamıyor olabilirdik ki. Forest değil, sonra cave, yani şey gideceğiz. Sonra desert, çöl, jungle, orman. Aa, bir kere daha ormana gidiyoruz. Karpuz geldi yine. Hepinizi iyi parça. <laughs> Ben de iyice çıldırdım ya. At kafasıyla.
Gene çıkmadı. Gene çıkmadı. Bu ne zaman upgrade olacak bu arada? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Buradaki bütün şeyler biterse ona kadar geldik mesela. Sonra geri gidersek ne olacak? Yani bittikten sonra geri başa başlıyorsak o çok iyi. Geri toprağa falan döneceğiz, o çok iyi. Ama orada bitiyor, daha kazmak yok, o zaman çok kötü. <laughs> Nasıl kazacağız bilmiyorum o zaman. Balta falan da kırılacak en son tabii. Yani. Bu arada ben bayağı bir blok mango atmıyorum ya. Hah tavuk sen de gir, sen de gir. Hayır oraya girme, oraya girme, oraya girme. Yukarı çık. Sen de diğer akıllı tavuk gibi olabilir misin he? Sen de diğer akıllı tavuklar gibi olabilir misin? Tamam orada kal. İki vuruşu öldü ya. Çok sinirlendirdi beni. Yumruk atarak belki oraya götür dedim. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Hem de şunu üstten kapatalım ya. Buraya çıkıyorlar sonra bir düşüyorlar sonra ayvayı bayvayı yedik oluyor. Burnum çok tıkalı. Ben şunu merak ediyorum. Ben şu anda 11 yaşındayım. Yani mesela bu YouTuber işini ta 30 yaşına kadar yaptığımı düşünsek. Sonra bu videolarımı izlesek çok değişik gelirdi ya. Enes Batur bile değil. Enes Batur'dan da daha küçük oluyor o zaman yani. Çünkü o 18 yaşında falan başladı diye biliyorum. Ama çok iyi bilmiyorum. Ben kaçta başladım? Fena. Aa, sandık bulduk. Bum. Tohum. Melon. Beetroot. Normal seed. Pumpkin seed. Tamam, bütün seedleri bulduk. Çok iyi. Bütün seedleri bulduğumuz çok iyi oldu. Artık seed ihtiyacı kalmayacak. Bunları koyalım.
Bu da girmeyen tavuğun tüyü. Üçüncü sandığımız. Ya neden böyle siteler var ya? Bitcoin, Bitcoin. Sinir oluyorum. Basamıyorum da arkadaş. Yani silemiyorum da. Silerken basıyorum yanlışlıkla, sonra virüsleneceğim diye korkuyorum ha. Bir tane daha kürek yaptım. Ve bir tane daha balta yaptım. Ay nereye girdi ya? Aa, pumpkin. Pumpkin bulduk. Aa, kalp sandığı. Neden kalp? Aynen, gerçekten kalp. Oha, kaç tane ekmek var burada? 30. Ölümsüzüz. <laughs> Açlıktan ölme imkanımız yok. No, didn't. Kırsam kalp gidecek mi? Gitti ve gene sordum. Bu hangi ağaçtı? Yeni bir türdü ama ya. Gene pumpkin. Ve gene akşam oluyor. Ve yeni tavuğumuz. İşte bu. İşte bu. Girdi, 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 girdi. İkinci tavuk okey de. Peki üçüncü tavuk düştü mü? Evet, üçüncü tavuk düşmüş. Aa, yo orada, ikisi de orada, ikisi de orada. Yeah, my way. Soktum onu içeriye. Cıp cıp öterdi stabı. Yeah. Oh, ben hala kasılacağım hala. Bunlar kırılacak baltalar. Oha, iki tane yedek baltam varmış. Daha almıyorum balta. Sandık buldum. Sandığın içinden havuç, patates, elma. Çıldırıyorum. Sanki bu seri çok mu kolay olacak? <laughs> Ama diğer biyomlara geçtiğimiz zaman şu anda odundan yapıyoruz ya her şeyi.
Bir de çok kolay olacak seri. Taş bulamadık daha. Aha! Seed! Hayır! <laughs> Seed! Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun bize? Seed bulduk. Bıt bıt diye öter diye. Kokola kokola bombala bombala. Oha, eşyalarıma bak. Havuçları koy, patates. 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 Elma. Kabak. İkinci sandık. Şurada toprak var. Topraklar. Ne olan toprakları al. Topraklar. Toprakları şuna koyacağım. Topraklar. Bum. Bir tane yer boş. Nereye koy? Ne koyayım? Sandık. Sandık. Bir de havuç. Yanında patates. Saman balyaları, odunlar, kütükler. Şu kütükleri al. Bu kütükler aşağıda dursun. Aa, bu yeni türden. Şu da altta yoktu, onu da gördüm. Dark Oak Log vardı sanki. Aynen. Yok. Ben bunları düzenleyip geleyim. Ve chest sıralamamı yaptım. Şimdi şuradan odun alalım. Bunları yarım basamağa çevirelim. Aha! Büyümüş, bizim şey büyümüş. Kır şunu. Aynen dediğim gibi dikeni batıyor. Basıyorduk, unuttum. <laughs> Çok çok kötü unuttum. Biz buna sadece basıyorduk. Oh! Düşeceğim diye ne korktum. Altı koydum yanlışlıkla. Aldım. Bunu üstte. Aynen. Şöyle. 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 Ve dı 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 bu. Toprak var mı? Artık sandıkta almama gerek yok. Şuradan <laughs> toprak geliyor zaten çünkü. Bum, koydum toprağımı. Şimdi bunu kırıyorum, alıyorum. Buraya koyuyorum. Şimdi ben buraları büyüteceğim. Ve buralara ağaç dikeceğim.
Ya bir de yağmur yağıyor. Nasıl yapacağız hiç bilemiyorum. Şuraya bir tane koyacağız. Şöyle. Dikkatlice yapıyorum. Düşmemek için. Korktum vallahi korktum ya. Tamam, bir tane buraya 1, 2, 3. Bir tane de yarım basamak kaldı. Onu ne yaparız bilmiyorum. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu koyalım. Bunu da şuraya yapalım. Çaprazına. Daha uzak olur birbirine belki. Şimdi fidanımız burada. Ektim yanlışlıkla. Şimdi şuradan iki toprak kopardım. Şuralara koydum. Fidanımı da ektim. İşte bu.